Anadolu Kartalı bu hafta Kırıkkale Yahşihan'da Türk Silahlı Kuvvetleri Mühimmat Ayırma ve Ayıklama Tesisinde.
Mühimmatı topluca infilak ettirerek imha etme yöntemi yavaş yavaş kapanıyor. Artık çevreye çok daha saygılı yöntemler geliştirildi.
Evet, atölyelere girerken vücuttaki statik elektriği toprağa aktarmak için şu topuk bantlarını giymemiz gerekiyor. Şu gördüğümüz bandın da vücuda temas etmesi gerekiyor. Çorabımızın içine. Daha sonra da şurada gördüğümüz metal bölüme elimizi koyup vücudumuzdaki statik elektriği boşaltmamız gerekiyor.
Türk Silahlı Kuvvetleri Mühimmat Ayırma ve Ayıklama Tesisi, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde bulunan kullanım dışı mühimmatın çevreye zarar vermeden ayırma ve ayıklamasını yapmak maksadıyla kurulmuştur. Tesisin kurulum projesi 1998 yılında başlamıştır. 2005 yılında Milli Savunma Bakanlığı ile NATO İkmal ve Bakım Ajansı olan NAMSA arasında 2005 yılında bir sözleşme imzalanmıştır. Roketsan'ın ana yükleniciliği kapsamında tesisin inşaatı 2006 yılında başlamıştır ve tesis 8 Kasım 2007 tarihinde faaliyetine başlamıştır.
Türk Silahlı Kuvvetleri Mühimmat Ayırma ve Ayıklama Tesisi 198 dönüm arazi üstüne konuşlu bulunmaktadır. Tesis Kırıkkale ili Yahşihan ilçesinde bulunmaktadır. Tesiste 9 atölye, 3 depo ve 13 tane de idari bina bulunmaktadır. Tesiste patlayıcı madde ve mühimmat güvenliği, ilk yardım ve iş güvenliği konularında eğitim almış subay, astsubay, sivil memur ve saat ücretli işçiler çalışmaktadır. Tesisimizde erbaş ve er yoktur.
Tesis 18 ay gibi kısa sürede tamamlandı.
Roketsan tarafından Milli Savunma Bakanlığı ile NAMSA arasındaki anlaşma sonrasında yapılan ihale kazanıldıktan sonra şirketimiz tesisi anahtar teslim olarak sıfırdan tüm altyapı binaları ve ekipmanlarıyla birlikte kurmuştur. Kurulan ayırma ve ayıklama tesisi dünyada örneklerinden farklı olarak tek entegre tesistir. Yani otomasyon sistemiyle bu işleri gerçekleştirmektedir.
NAMSA'nın ihale sürecini başlatmasından sonra Roketsan en kısa sürede milli imkanları ve Türk mühendisliğini kullanarak tesisin kurulmasına yönelik en değerli teklifi ve teknik çözümü sundu ve ihaleyi kazandı. Daha sonrasında çok kısa sürede tesisin kurulumunu tamamladı. Tesise baktığımızda 3 ana başlık altında inceleyebiliriz. Mühimmatın söküm ekipmanları, yardımcı ekipmanlar ve binalar. Tesisi diğer tesislerden ayıran, başka ülkelerdeki tesislerden ayıran en büyük özelliği entegre bir tesis olması ve çok farklı çeşitte mühimmata yönelik çalışmaları yapabiliyor olması.
Tesiste kullanım dışı kalan 52 farklı mühimmat başta olmak üzere roket, füze ve mayınlar ayrılıyor, ayıklanıyor. Mühimmat ve harp başlıklarında bulunan TNT ve B tertibi patlayıcılarsa yüksek kalitede geri kazanılıyor. Üstelik bunlar yapılırken güvenlik ön planda, çevreye saygı da esas.
Tesisteki atölyeleri mühendis binbaşı Okan Özkul'la birlikte geziyoruz.
Füze, roket ve torpido ayırma atölyesindeyiz şu anda. Atölyemizde Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait füze, roket ve torpidoların ayırma işlemleri gerçekleştirilmektedir. Bu atölyemizde gelen mühimmatlar ayrılabilir parçalarına ayrıştırılmaktadır. 106 milimetrelik geri tepmesiz top mermisinin ayırma işlemlerini yapmaktayız. Ambalajlarıyla gelen mühimmatlar açılarak sandıklarından çıkarılmakta, püslerinden çıkarılarak işleme alınmak üzere hazırlanmaktadır. 106 milimetrelik geri tepmesi top mermisi ilk işlem adımı olarak kovan ve gövdesinin ayrılma işlemi gerçekleştirilmektedir. Pull-apart tezgahına yerleştirilen mühimmatımız personel dışarı çıktıktan sonra kapalı ortamda gövdesi ve kovanı birbirinden ayrılmaktadır. İçeride işlem esnasında herhangi bir personel bulunmuyor. İşlemin takip ve kontrolü dışarıda operatör odasındaki kameralar yardımıyla sağlanıyor.
Ayırma işlemini daha iyi görüntüleyebilmek için yanımızda bulunan küçük kameradan yararlanıyoruz. Kamerayı duvarları zırhla kaplı olan odaya bırakıyoruz ve dışarı çıkıyoruz.
Kovan ve gövdesi birbirinden ayrılan mühimmatlarımız gövdede bulunan tapa ve kuyruk kısmı söküldükten sonra konik kısımlarında bulunan bakır levhaların geri kazanımı için konik sökme tezgahında işlem görmektedir. Yine bu işlemimizde işlem esnasında içeride personel bulunmamakta, bilgisayar yardımıyla dışarıdan kamera kontrolü olarak takibi sağlanmaktadır. Atölyemizde ayırma işlemi gerçekleştirilen diğer füze ve roketler de görülmektedir.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi 3,5 inç roketlerin ayırma işlemini göreceğiz. Bu tezgahımızda 3,5 inç roketlerin ayırma işlemleri gerçekleştirilmekte. Roket gövdesi, kuyruğu ve tapası olmak üzere 3 ayrı parçaya ayrılmaktadır. Yine içeride personel bulunmuyor fakat bizim kameralarımızın çektiği görüntülerden yararlanabiliriz.
Bu tezgahımızda ilk olarak roketimizin gövdesi kuyruğundan ayrılmakta. Daha sonra tapası sökülerek bir sonraki işlem adımına devam etmektedir. Kovansız, kovanı demonteli ve havan ayırma atölyesindeyiz. Bu atölyemizde kovansız, kovanı demonteli çapı 100 ila 215 mm arasında değişen mühimmatların ve çapı 60 ila 120 mm arasında değişen havanların ayırma işlemleri gerçekleştirilmektedir. Şu anda 81 mm'lik havan ayırma işlemini görmekteyiz. Havanımızın tapa ve kuyruk bölümleri ayrılarak diğer işlemler için diğer atölyelere sevk edilmektedir. Son işlem atölyesinde patlayıcıdan arındırılmış mühimmat kovan ve gövdeleri işlem görmektedir. Mühimmat gövdelerinde öncelikli olarak bulunan bakır sevk çemberleri sökülmekte, daha sonra preslenerek hurdalıkta bakır, demir, pirinç, çinko olarak sınıflandırılarak ayrılmaktadır. Tekrar geri dönüşümü için ilgili yerlere gönderilmektedir.
Tesiste robotlar da kullanılıyor.
Kovanlı mühimmat ve mayın ayırma atölyesindeyiz. Bu atölyemizde çapı 40 ila 120 mm arasında değişen kovanlı mühimmat ile mayınların ayırma işlemi gerçekleştirilmektedir. Ottawa Sözleşmesi kapsamında antipersonel kara mayınlarının ayırma ve ayıklaması tamamlanmış bulunmaktadır. Antitank mayınların ayırma işlemine devam etmekteyiz.
Yani Türkiye taahhütlerini yerine getirmiş oluyor böylelikle.
Evet, Ottawa Sözleşmesi kapsamında antipersonel kara mayınlarının ayırma ve ayıklama işlemini tamamlamış bulunmaktayız. Bu atölyemizde aksamlarından ayrılan mühimmat gövdeleri içindeki TNT'nin tahliyesi için işlem görmektedir. Dış yüzeylerine sıcak buhar verilmek suretiyle içindeki TNT'nin ergimesi sağlanmakta. Daha sonra soğuk dramlar vasıtasıyla plek haline getirilip tekrar kullanılabilir hale dönüştürülmektedir.
Mühimmatların konduğu sandıklarsa yakılıyor. Sandıkların dış yüzeyindeki pentaklorit fenol maddesinden kaynaklanan kanserojen gazlar özel bir sistemle etkisiz hale getiriliyor. Bu işlem sırasında ortaya çıkan enerji ise tesisin ısıtma sistemlerinde kullanılıyor. Tesis çevre açısından Avrupa Birliği, NATO ve ulusal değerlere tamamen uygun. Bir kez daha vurgulamak gerekirse Türk Silahlı Kuvvetleri Mühimmat Ayırma ve Ayıklama Tesisi klasik mühimmat, roket, füze ve mayın ayırma ayıklama kapasitesine bir arada sahip olan dünyadaki ilk entegre tesis.
Şimdi sırada savunma haberlerimiz var.
TUSAŞ Havacılık ve Uzay Sanayi TAİ'de yapımı süren taarruz taktik keşif helikopteri T-129'un prototipi P-6 bir kez daha havalandı. İlk deneme uçuşunu 17 Ağustos 2011 tarihinde gerçekleştirilen P-6'nın bu sefer silah sistemleri test edildi. P-6 burun altına monte edilen makineli tüfekle hedefleri ateş etti. Deneme atışlarını başarıyla tamamlayan T-129 P-6 taarruz helikopteri havalandığı piste geri döndü.
Şimdi de Türkiye'de yayımlanan savunma dergilerine bir göz atıyoruz.
Bu hafta tanıtacağımız ilk savunma dergisi MSI. Dergi son sayısında Milgem projesi kapsamında üretilen ilk korvet olan TCG Heybeliada'yı kapak yaptı. Derginin genel yayın yönetmeni Ümit Bayraktar, Milgem'in devam gemilerini kimler inşa edecek başlıklı yazısında Milgem projesinin sanayileştirilecek 6 devam gemisini kimlerin üreteceği tartışmasına dikkat çekti. Bayraktar, projenin ikinci gemisi TCG Büyükada'dan sonra inşa edilecek gemiler için İstanbul Tuzla'daki iki tersanenin adının geçtiğini belirterek, ancak tartışmanın bir tarafında yer alanlar bu süreçte sadece iki tersanenin adının geçmesinin doğru olmadığını, isteyen tüm tersanelerin Milgemlerin inşasına talip olabilmeleri gerektiğini ve bu yarışı kazanan tersanenin işe almasının daha uygun olacağını savunuyor görüşünü köşesine taşıdı.
MSI dergisi bir süre önce Ankara'da gerçekleştirilen 4. Deniz Sistemleri Seminerine ilişkin detaylara da son sayısında yer verdi. Dergide dikkat çeken bir başka konu, İngiltere denizlerde işbirliğinin adımlarını atıyor başlığını taşıyor. Hasan Cem Aytöre'nin kaleme aldığı makalede İngiltere'nin Ankara'da yapılan 4. Deniz Sistemleri Seminerinde sektör temsilcilerinin yanı sıra savunma sanayi kurumlarıyla da bayrak gösterdiğine dikkat çekiliyor. Derginin pazarlama ve iş geliştirme sorumlusu Ezgi Sayan, Aselsan'ın alt kuruluşu Mikes tarafından üretilen yüksek performanslı sayısal sinyal işleme kartı hakkında bilgi veriyor. Derginin geçen sayılarında yayınlanan ilk bölümü büyük ilgi çeken zırh çelikleri ve balistik performansları başlıklı yazının bu sayıda ikinci bölümü yayınlandı. MSI dergisinin genel yayın koordinatörü Ardan Zentürk, Strateji Haber bölümünde Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu ile yaptığı söyleşiye yer verdi. Davutoğlu Zentürk'e Kaddafi'nin kaderine üzüldüğünü söyledi ve Libya tarzı bir çatışmanın Suriye'de yaşanmaması için çok çalıştık. Bugüne kadar Başbakanımız Esed'e Kaddafi'ye ne söylediyse onları söyledi. Seçime git, bırak memleketin geleceği hakkında halk karar versin dedi. Ama maalesef Kaddafi gibi Esed de dinlemiyor dedi. Doğu Akdeniz'de dediklerini yapabilecek donanma gücüne sahip olduklarını ifade eden Davutoğlu şu görüşlerini ifade etti. Doğu Akdeniz'de risk alırız. Bu konuda bizi eleştirenlerin önce haritaya bakmaları gerekiyor. O bölgede kimin kıyıları var? Doğu Akdeniz'le ilgili açıklamamızdan sonra bölgede bir tek konuyu gösterdik. Dediğimizi yapabilecek donanma gücüne sahibiz. Bunu herkes gördü. Bu İsrail dahil orada kimseyle savaşmamız anlamına gelmiyor ama gücünüzü, kararlılığınızı göstermeniz gerekiyor. Bu hafta tanıtacağımız ikinci dergi savunma ve havacılıkta tıpkı MSI gibi TCG Heybeliada Korvetini kapak yaptı. Derginin genel yayın yönetmeni Hakkı Arız, Hassas Dengeler başlıklı ön sözde Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkelerinde ekonomik kriz sonucu mevcut ve yakın dönemdeki savunma programlarında yapılan kesintilerin uluslararası savunma sanayi piyasalarında etkisini göstereceğini belirtiyor. Arız, savunma sanayi bütçelerinin kesilmesinin ise önce altyapı yatırımlarını, yeni teknoloji enjeksiyonlarını ve Ar-Ge harcamalarını makasla keseceği görüşünü savunuyor. Arız şöyle devam ediyor. Bunun karşısında ise nispeten çok genç, halen kendini kanıtlama döneminde olan ama dünyaya açılmak için gerekli cesaret ve beceriye de sahip olan Türk savunma sanayi var. Daha da önemlisi bu genç ve yerinde duramayan etkinlik, küresel savunma sanayi piyasalarına yönelik aynı hedefler çerçevesinde gerekli kabiliyet ve altyapıları yaratmak için hatırı sayılır bir yatırım sürecini koruyarak devam ettirmektedir. Zorlu süreçler yeni fırsatlar yaratır öngörüsünden yola çıkarak dünya ekonomilerinin içine girdiği bu zorlu durumun genç Türk savunma sanayi etkinlikleri açısından önemli fırsatlar için iyi bir potansiyel oluşturduğunu söylemek yanlış olmayacaktır.
Dergide yer alan ve Hakkı Arız İbrahim Sünnetçi imzasını taşıyan Mavi Vatanı en iyi şekilde savunmak başlıklı makalede dikkat çekici bölümler arasında.
Saat 10.30 sularında Türk Donanma Komutanı Tümamiral Şükrü Okan, İngilizlerin Akdeniz Filosu Komutanı Oramiral Sir Dudley Pound'u sancak gemisi olan Queen Elizabeth zırhlısında ziyaret etmiştir. Türk Donanma Komutanı'nın yanında Harp Filosu Komutanı Tuğamiral Fahri Engin, Denizaltı Gemileri Komutanı Albay Hüsnü Gökdenizer, Flotila Komodoru Yarbay Bilal Talu, Donanma Kurmay Başkanı ve Donanma Komutanı Yaveri de yer almıştır. Donanma Komutanı Tümamiral Şükrü Okan'ın Queen Elizabeth'i ziyaretinin ardından İngilizlerin Malta'daki en yüksek rütbeli komutanları olan Oramiral Sir Dudley Pound 10.55'te Yavuz Zırhlısı'na iadeyi ziyaret yapmaktadır. Yavuz Zırhlısı'nın sancak lumbarağızında Donanma Komutanı Tümamiral Şükrü Okan tarafından Oramiral Sir Dudley Pound törenle karşılanır. Yavuz'un güvertesinde tabura geçen Türk donanmasının Malta'ya gelmiş olan gemilerinin komutanları Tümamiral Şükrü Okan tarafından İngiliz Oramirali Sir Dudley Pound'a takdim edilirler. Bu takdimde gemi komutanları kendilerini rapor ederler. İngiliz amirali Yavuz'dan çıkarken 17 top atışıyla selamlanıyor.
Saat 11.20 civarında Donanma Komutanı Tümamiral Şükrü Okan, Malta Genel Valisi Sir Bonham'ı ziyaret için beraberinde bulunan Harp Filosu Komutanı Tuğamiral Fahri Engin ve Donanma Kurmay Başkanı ile Donanma Komutanı yaveri olmak üzere ziyaret için Malta'nın Gümrük İskelesi mevkiinde karaya çıkıyorlardı. Tümamiral Şükrü Okan, valiyi ziyaret etmek üzere saraya giderken yol boyunca halk tarafından hoş geldin denilerek karşılandı. Tümamiral Şükrü Okan karaya ayak bastığında kaleden 15 top atılarak selamlanmıştır. Burada kendisini karşılayanlar ve uğurlayanlar arasında Fahri Türk Konsolosu olarak görev yapan Bay Golşer de bulunuyordu. Tümamiral Okan, Bay Golşer'le de görüşmede bulunmuş, sonrasında da kendi aracıyla sahilden Yavuz Zırhlısı'na doğru beraberindekilerle hareket etmiştir. Donanma Komutanı Tümamiral Şükrü Okan'ın valiliği ziyaretinden sonra İngiliz Genel Valisi Sir Bonham saat 12.15 sularında iadeyi ziyaret yapar. Bunun için vali Türk donanmasının sancak gemisi olan Yavuz Kruvazörü'ne gelir ve burada törenle karşılanır. Gemide yapılan görüşmelerden sonra törenle gemiden ayrılan Sir Bonham 17 pare top atışıyla uğurlanır. İngilizlerin Malta üslerindeki hava kuvvetlerinin komutanı saat yarıma doğru Türk donanmasının sancak gemisi olan Yavuz Kruvazörü'ne gelerek ziyaret yapar. Ziyaret sırasında Türklerle görüşen İngiliz komutan Harp Filosu Komutanı Tuğamiral Fahri Engin tarafından uğurlanır ve kendi deniz aracıyla sahile intikal eder.
Anadolu Kartalı bu hafta Kırıkkale Yahşihan'daki Türk Silahlı Kuvvetleri Mühimmat Ayırma ve Ayıklama Tesislerindeydi. Programımız hakkındaki görüşlerinizi anadolukartali@trt.net.tr elektronik posta adresine bekliyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle.